Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dark Riddle bodrum katını oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an bodrum katına indik. Ve gördüğünüz gibi siz şuradaki dolabın üstünden sim kart gibi gözüken şeyi alacaksınız, yeşil. Ve ben kısa olarak hemen şuradan kapıyı açacağım arkadaşlar. Ondan önce şurada şifre yazıyor. Bizim şifremiz 0812. Herkese değişiyor arkadaşlar bu şifre. Evet arkadaşlar, ben şu kutuları alıyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Ben bu kapıyı tercih ediyorum. İsteyen kamyonetin üstünde mavi sim kartı alıp öbür kapıyı da açabilir. Evet arkadaşlar, şu an şifremiz 0812'yi de şifremizi yazmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yazdık. Şimdi birden bu yeşil sim kart şuraya açıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu elektrik panelini kapatmamız gerekiyor. Penseyle kapattım arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası kapandı. Buradan şunu alacaksınız arkadaşlar. Orayı açmak için elektrik panelini kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki yeri açıp gizli kapıyı açmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sesi duyduğunuzda açılmıştır demektir. Açıldı şu an. Dax'ın anahtarımız da etkinleşti arkadaşlar. Şimdi bu yuvarlak değirmenin başıymış gibi gözüken şeyi şuraya takıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buraya bıraktık ve şu an çalıştırıyoruz ki buradaki suyu çeksin arkadaşlar. Sonra geri alın arkadaşlar, çünkü aşağıdaki kapı sadece bunun sayesinde açılabiliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi girebiliriz. Şurada kırmızı sim şeyini alacağız arkadaşlar. Sim kartına benzeyen şeyi. Yeşil anahtarı atın. Gerek kalmadı çünkü. Evet arkadaşlar, şu yukarıya taktığımız şeyi buraya takıyoruz. Ve çalıştırıyoruz. Ona artık gerek kalmadı arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu düğmeye basıyoruz. Ve bu aşağı inecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden düğmeye basıyoruz. Ve yukarı çıkıyoruz. Şimdi bu kırmızı sim karta benzeyen şeyi takıyoruz buraya arkadaşlar. Evet, açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi şu kolları etkinleştireceğiz. Şu ortadakini Lux'ın anahtarıyla önce oluyor. Kırmızı sim kartı benzeyen şeyle anca oluyor bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık bitmiş durumda. Şimdi artık girebiliriz. Oyun bu kadar. Ben giremedim. Bu oyun artık devamı yok arkadaşlar. Evet, buraya kadar da arkadaşlar. Oyun bitti. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.